Zabıta Teşkilatımızın 197. Kuruluş yılını bu sene kutluyoruz. Bu yıl dönümümüzde biz farklı bir etkinlik yapalım istedik. Zabıta temalı bir tiyatro gösterisi hazırlayalım istedik. Biliyorsunuz zabıta 7/24 esasıyla yılın 365 günü tatil, bayram gibi günlerde de çalışan birimlerden bir tanesi. Her konusu açıldığında ben zabıtayı şöyle tanımlıyorum. Zabıta sokağa çıktığınızda gözünüzün gördüğü hemen her şeyden sorumluluğu olan bir birim. Yerdeki çöpten, bacadaki dumana, hatta dumanın kaynağı yakıtın cinsine kadar, ekmeğin poğaçanın gramajından fiyatına, tarifesine, etiketine kadar, pazarından marketine, ruhsatına, trafik tabelasından yaya geçidine kadar, kaçak yapısından yolda oluşan herhangi bir çukurun güvenlik önlemi ne kadar, dilencisinden seyyarına, işgalinden gürültüsüne kadar, tabii hepsini anlatsak sabaha kadar sürer diyoruz. Bizler halkın huzur ve sükûnu için tabii çalışıyoruz. Bizim için asıl olan sorunu ortadan kaldırmak, ceza yazmak değil.
Aslında tabii amacımız Zabıta Haftası ile ilgili bir araya geldik ve mikrofonu elimize aldık ama sözü uzatmak değil amacımız. Buradan aslında tabii mesajlar verebilmek. Ben görev aldığım günden bugüne en zor alanlardan bir tanesi Zabıta Müdürlüğü diyebilirim. Tabii kontrol mekanizmasının şehirle olan ilişkisini kurduğumuzda işte zabıta üzerinden bu kontrol işlerini sahada yapabiliyoruz. Ve gerçekten vatandaşlarımızın gözüyle işte zabıta ceza kesen, uyaran, ikaz eden, baktığınız zaman çok sevilen bir alan değil gibi duruyor ama arkadaşlarımızın çabasıyla, gayretiyle, dikkatiyle gerçekten bu algı değişmeye ve dönüşmeye başladı diyebilirim. Ben tabii huzurlarınızda başta Bilal Bey olmak üzere her bir arkadaşıma yürekten teşekkür ediyorum. Gayretlerini görebiliyorum. Geçtiğimiz akşam da buluşmamızda ifade etmeye çalıştım orada. Biz tabii işimizi en iyi şekilde yapma gayreti içerisindeyiz. Arkadaşlarımızla birlikte. Tüm müdürlüklerde aslında durum bu. Zabıta müdürlüğümüzde tabii halkla ilişkiler tarafı daha yoğun olan bir birim. Ve gördüğümüz her sorunu arka planda nasıl iyileştiririz, nasıl bir daha yaşanmaması adına çözüm üretiriz gayretiyle işlerimizi yürütüyoruz.
Çok önemli bir görev ifa eden, yerelde kanunların, mahalli nizamın tesis edilmesinde önemli görev yapan bizim Ana unsur kolluk birimlerimiz Emniyet ve Jandarmanın en büyük destekçisi kardeş kuruluşu Zabıta Teşkilatımızın ben de kuruluş yıl dönümünü bu hafta vesilesiyle tebrik ediyorum.
Işıklı top, ışıklı top.
Ne diyorsun lan sen?
Abi alır mısın ışıklı top?
O ne demek lan?
Abi bak şu renklere bak, rengarenk abi.
Lan ne yapayım ben?
Abi be, Allah rızası için bir soda parası.
Dans eden bebek.
Nasıl yani? Ver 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 ver, tamam.
Buyur abim.
Ana.
Oha. Al lan, üstü de kalsın.
Aman be abi, üstü kalsın olur mu? Alasın alasın. Belki bir dilenciye verirsin. Allah. Oha. Abiye bak, IMF gibi.
Al al. Soda mı içiyor?
Bırak bu ne yüzümü. Oh. Oh Allah.
Ulan evin yolunda şaşırdım sizin yüzünüzden.
Ya canım benim, tamam. Hallettim kira işini. Ama son anda iki katına çıkardı ev sahibi.
Zabıta Bey, Zabıta Bey.
Efendim hanımefendi.
Bu adam beni kazıkladı, paramı geri vermiyor.
Ya öğle arasında canım.
Ne öğle arası be? Zabıtanın öğle arası mı olur?
Ya hanımefendi size değil, bir yandan nişanlımla konuşuyorum. Buyurun.
Bu adam diyorum benim paramı vermiyor. Bak twist oynuyor bilmem ne dedi.
Ya hayatım, hayatım bak adam vermem diyor, ne yapayım?
Bir de hayatım. Hem ilgisiz hem sapık zabıta, görüyor musun? Ya.
Ya ilgileneceğim hanımefendi. Bak ilgileniyorum da zaten. Bu arkadaştan mı aldınız oyuncağı?
Bundan aldım baksana.
Kardeşim burada tezgah açmak yasak, bilmiyor musun?
Ya amirim dedim ya ben kızıma oyuncak alacağım ya. Benim ne alakam var ya?
Vallahi billahi yalan.
Ne diyor?
He. Rencide etti.
Beyefendi,
Özür dile bütün engellilerden.
siz kör değil miydiniz?
Dur bir dakika söylesin ondan sonra.
Siz kör değil miydiniz?
Aa!
Kesin.
İşte aynı zamanda engellilerle de zabıtalar alay etti.
Özür dile adamdan.
Özür dile benden.
Kırbaçlarım dedi, bu dedi.
Evet, görmeyen gözlerimle gördüm.
Ya hanımefendi bak, bir yandan nişanlım, bir yandan siz. Ya.
Kesin başka yerde insanlara uğraşırsın. Bizim gibi böyle garibanlar ne uğraşırsın?
Ya. İyi ya iyi.
250 gram diyor ya.
Aha çözdüm abla. 120 gramı 120 lirası 250 grama denk geliyorsa 500 gramı ne yapıyor abla?
Abi tülay yok. Esra Erol'a gittim, o bile bulamadım abi.
Oğlum ki sen lan Tülay milay yok, kapatma tam Perşembe pazarına en müşteri.
Abi. Hiç mi görmedim be?
Lan ne yapıyorsun peki?